Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Eyvallah. Niyet, kuşlara, tavşanlara niyet. Niyet, niyet!
Niyetçi, niyetçi!
Buyur hanım abla.
Yavrumun şansına bir niyet çek bakayım.
Başsın hanım abla. Göz takılır devrane, fal bakmayan divane, pamuk tavşan çek niyeti, çıksın falımız meydane. Oku bakalım delikanlı.
Ama ben okula gitmiyorum ki.
Öyleyse ben okuyayım. Başına konacak talih güneşi, yakında olacaksın milyoner koçun eşi. Haydi inşallah.
İnşallah, al oğlum.
Siftah senden, bereketi Allah'tan.
Güle güle.
Aslan parem, şu kolunu az bir buçuk öteye al ki rütben görünsün. Güzel. Bir take kıpırdamayını sakın. Bir, iki, üç, hop!
Boyayalım, parlatalım abiler. Boyayalım abicim, parlatalım abi. Boyayalım, parlatalım. Cilalayalım. Bey baba!
Ha?
Bey baba, pilici görünce çarpıldın galiba, ha? Buyur cüzdanını.
Aa!
Her göz banyosuna bir cüzdan ekersen sana günde bir çuval para yetişmez.
Ne yaparsın evlat? Horoz ölür, gözü çöplükte kalır.
Aa, sende daha çok iş var bey baba, ne de olsa eski topraksın sen. Hadi eyvallah.
Al bakayım şunu.
Ayo işte.
Yo yo, katiyen olmaz, bu senin hakkın, güle güle harca, hadi bakayım.
Senin vaziyeti coğrafyan ne alemde?
Kesiktir evladım. Allah orduya zevallık vermesin. Sabahtan beri iki asker geldi, hepsi o kadar.
Bende de iş yok. Desene bu akşam kuru ekmeğe yatacağız.
Kuru ekmeğe de çok şükür. Ya ev kirasını ne yapacağız Allah bilir.
Murat abi, Murat abi! <laughs> Buna halis 10 Türk derler. Su katılmadık 10 Türk lirası. Mis mübarek mis!
Sahicidir. Milli piyango çarptı.
Doğruluk piyangosu bu Artin amca. Ey gözünü sevdiğimin onluğu! Çıktı gene bizim şehriye çorbası. Hadi gelin de birer de çay ısmarlayayım size. Hey gene iyisin moruk.
Moruk senin babandır. Al bakalım delikanlı.
Ha? Az değil mi?
Çok bile. Bu saat 20 lira etmez ama senin güzel hatırın için 50 lira veriyorum.
Yavru sinema kapısında beklemese vermezdim ama...
Haftaya 100 lirayı getirmezsen saati yok bil.
Ali oğlum!
Hop dedik!
Bizim çayları Salomon Efendi'ye yaz.
Ali!
Hop dedik!
Bize üç çay demle! <clears throat>
Baş üstüne abi!
Üç çaya, mıstık üç çay ısmarlıyor.
Desene zengin olmuş!
Ne söyleseniz buradan girer buradan çıkar. Derdinizi çarşaf gibi onluğa anlatın. <laughs>
İki de evvelden var, İstersen kalsın, akşama camları silersin ödeşiriz.
Tamam oldu.
<laughs>